Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün şal örgüsünde ve bayan yelek örgüsünde kullanabileceğiniz kabartmalı yoncalar modelini anlatmayı düşünüyorum. Model gerçekten çok şık oldu. Özellikle çeyizlik gelin yeleklerinde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi üzerindeki çiçekler boyutlu ve kabartmalı olduğu için çok hoş görünüyor. Burası da modelimin arka yüzü. Alize Angora Gold ip ile çalıştım. üç numarada tığ kullandım. Ben şal yapmak için isteyenler için isterseniz ölçüsünü de vereyim sizlere. üç tane tam model için kenarlara yarım model verdim ama eğer bunu yelek veya şal yapacaksanız bu yarım modelleri koymadan devam etmeniz daha güzel olacaktır. üç tane tam model gördüğünüz gibi on dokuz santimetre genişliğinde oldu. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Bu adresi ziyaret etmek için Facebook hesabına ihtiyacınız yok. Öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Örgü hiç bilmeyenler için göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde tığımı getirdim. Benim zincire başlayış şeklim bu şekilde. Şu şekilde. İpimi üstten ön tarafa geçiriyorum ve zincir çekmeye başlıyorum. Yeterli uzunlukta zincirimi çekerek örgüme başlıyorum. Zincirimizi çektik. Başlangıç noktasını elimle tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tuttuğum noktadan itibaren sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Ve sık iğne örer gibi zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak zincirimi buraya sabitliyorum. Bu sırayı bu şekilde bir sıra olarak tamamlıyorum. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Her model için bu şekilde dört tane deliğe ihtiyacım var. bir, iki, üç, dört delik bu bir model için yeterlidir. dört delik olarak ve katlar olarak hesapladıktan sonra artı bir delik ilave etmeniz gerekiyor model için. İlk sırayı bu şekilde beşer zincirle birer delik oluşturarak devam ettik. Şimdi hemen ikinci sıraya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. İlk boşluğuma giriyorum ve buraya bir tane delik oluşturuyorum. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğuma giriyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğuma giriyorum. Burayı ön lastik için, yeleklerde burasını ön lastik için ayırdım. O yüzden başlangıç kısmına model uygulamadan devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tane boşluğuma girmiş oldum. Şimdi tam beşinci deliğe geldiğimiz zaman başını doluyorum ve beşinci deliğe giriyorum. Buraya üçlü trabzan yapıyorum. Tam dört tane üçlü trabzan yapıyorum. dört tane trabzanımı yaptım. dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar dört tane trabzan yapıyorum. Modeli bitirdikten sonra hafif buhar ütüsü, buhar, e, ütü buharı tutarak elinizle düzeltmeniz gerekiyor. Daha düzgün ve muntazam oluyor o zaman. Kesinlikle ütüyü örgünüzün üzerine bastırmayın. Örgünüzü mahveder. Yaklaşık iki santimetre üzerinden ütü buharını tutarak elinizle düzelttiğiniz zaman kalıp gibi şekil aldığını göreceksiniz. dört trabzanımı yaptım. Hiç zincir çekmeden, ara vermeden bir sonraki deliğe giriyorum ve buraya trabzanımı sık iğne örer gibi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bu trabzanlı bölümü yaptıktan sonra arada iki tane delik bırakıyorum. Her modelin arasında iki tane delik bulunuyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Başlangıçta bir, iki, üç, dört tane deliğimizi ördükten sonra beşinciye modelimizi uyguluyoruz. Burası ön lastik için. Daha sonrasında devam ederken trabzanlı bölümü yaptıktan sonra araya iki delik bırakıyoruz. Daha sonra aynı trabzanlı bölümü uyguluyoruz. Tekrar araya iki tane delik bırakıyoruz ve aynı trabzanlı bölümü uygulayarak devam ediyoruz. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Trabzanlı bölümü yapıyoruz. Arada iki deliğimiz var. Tekrar trabzanlı bölümü yapıyoruz. Arada iki delik, tekrar trabzanlı bölüm. Bu şekilde modeli kuruyoruz. Örgüye yeni başlayanların aklı karışmasın diye detay vermek istiyorum. İki tane delikten sonra başını doluyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum ve aynı şekilde dört tane üçlü trabzan yapıyorum.
Bu modeli de ince iple örmenizi tavsiye ederim. Kalın iple bu kadar güzel göstermeyecektir. dört tane trabzanımı yaptım. dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar dört tane trabzanımı yapıyorum. Trabzanlarımı tamamladım. Bir sonraki yuvaya hemen giriyorum ve trabzanımı buraya sabitliyorum. Tekrar beş zincir. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Tekrar beş zincir. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Normalde iki tane delik yaptıktan sonra üçüncü deliği aynı şekilde trabzanlı bölümümüzü tekrarlamamız gerekiyor. Ama biz burasını kenar kısmını ayırdığımız için tekrar beş zincir çekiyoruz. Bir sonraki yuvaya giriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Alttaki zincirimin yuvamın tam orta kısmına girerek buraya ikili trabzan yapıyorum. Ve kenar kısmını bu şekilde bitiriyorum. Tekrar beş zincir, örgümü ters çeviriyorum. İlk yuvaya atlıyorum, ikinci yuvaya giriyorum ve zincirimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Tekrar beş zincir, bir sonraki yuvaya giriyorum. Son yuvaya da girdikten sonra başını doluyorum. Trabzanlarımın orta bölümündeki deliğe girerek buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Aynı yere üç tane üçlü trabzan yapıyorum. üç tane trabzanımı yaptım. dört zincir çekiyorum. Deliğe batarak bunu sık iğne örer gibi buraya sabitliyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya üç tane daha trabzan yaparak yoncamızın ikinci yaprağını oluşturuyorum.
üç tane trabzandan sonra dört zincir çekiyorum ve aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne örer gibi buraya sabitliyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya üç tane daha üçlü trabzanım yapıyorum. üç tane trabzanımı tamamladıktan sonra bir alt sıradaki ilk deliğime giriyorum ve buraya sık iğne örer gibi modelimi sabitliyorum. Şu şekilde bir görünüm elde ediyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. İkinci sırada iki modelimin arasında sadece bir tane deliğim var. Daha sonra başını doluyorum. Hemen yuvanın içerisine giriyorum ve buraya üçlü trabzan yapıyorum. üç tane trabzanımı yaptıktan sonra dört zincir çekiyorum. Ve deliğe sık iğne örer gibi bu zincirimi sabitliyorum. Tekrar dört zincir. Aynı yuvaya üç tane trabzan yapıyorum. Tekrar dört zincir. Aynı yuvaya batarak zincirimi buraya sık iğne örer gibi sabitliyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Ve aynı yuvaya üç tane daha trabzanımı yapıyorum. üç tane trabzanımı tamamladım. İlk deliğime batarak sık iğne örer gibi buraya sabitliyorum. Bu şekilde bir tane daha beş zincirle delik oluşturup sonrasında aynı modeli devam ederek sıramızı tamamlamamız gerekiyor. Ama biz kenar kısmına geldiğimiz için bu kısmı delik olarak örüyoruz. beş zincirle file şeklinde deliklerimi oluşturarak sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Tekrar beş zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. İlk deliğime batarak buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Tekrar beş zincir. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Tekrar beş zincir. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Bu şekilde her deliğe bir defa batarak beş zincirle burada bir sıra delik oluşturuyoruz. beş zincir çekiyorum. Bu defa yaprağımın başlangıç şu kısmına, boşluğuna giriyorum ve buraya zincirimi sabitliyorum. Tekrar beş zincir. üç tane yonca yaprağı yapmıştık. Bunun tam orta kısmından şu şekilde giriyorum ve buraya zincirimi tam modelimin orta kısmına sabitliyorum. Tekrar beş zincir. Yaprağımın bitiş kısmına giriyorum ve buraya sabitliyorum. Tekrar beş zincir. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Bu şekilde bu sırada hep beş zincir çekiyorum. Önce yaprağımın başlangıcına giriyorum. Sonra tam yonca yapraklarımın orta kısmına şekilde batıyorum ve buraya zincirimi sabitliyorum. Tekrar beş zincir. Yaprağımın son bitiş kısmına giriyorum. Bu kısmı da aynı şekilde devam ederek sıramı tamamlıyorum. Buraları hızlı geçiyorum çünkü beş zincirle sadece her deliğe batarak bir yeni delik oluşturuyorum. Bitişine geldiğimiz zaman üç zincir çekiyoruz. Bir alt sıradaki deliğimizin başlangıç kısmına batarak buraya ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde bitiriyoruz. Tekrar beş zincir. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz ve ikinci deliğime batıyorum. Bir sıra aynı şekilde delik oluşturuyoruz.
İki modelimizin arasında bu şekilde iki sıra boşluğumuz var. Her yuvaya bir defa batarak yeni delikler oluşturuyorum. Kapatmak yerine biraz bu kısmı hızlı geçmek istiyorum. Bu şekilde hepsine bir defa batarak bir sıra delik oluşturuyorum. Sıramı tamamladım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. İlk yuvaya batıyorum. Ve bu şekilde bir kenar oluşturuyorum. Tekrar beş zincir, bir sonraki yuvaya batıyorum. Bu sırada ikinci modelimin kurulumunu yapıyorum. Bu kurulumda şu ön kısımdan görelim birlikte. İki modelimin arasında bakın üç tane deliğim vardı. Bu ortada kalan deliğimin tam hizasına gelen yere yeni modeli kuruyorum. Başlangıçta ise karıştırmamanız için söylüyorum. İki modelin arasında bakın bir, iki, üç tane delik olması lazım. Tam ortadaki deliğin hizasına gelen yere yeni model kuruyoruz. İki tane yuvamı yaptım. Başını doluyorum. Sonraki deliğe giriyorum ve dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada dört zincirim var. Aynı yuvaya tekrar dört tane üçlü trabzan yapıyorum.
Trabzanlarımı tamamladım. Bir sonraki yuvaya giriyorum ve trabzanlarımı sabitliyorum. beş zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Tekrar beş zincir. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Modeli kurarken trabzanlı bölüm yaptıktan sonra daima iki tane yuva yapıyoruz. Daha sonrasında trabzanlı bölümü tekrarlıyoruz. İki modelimin arasındaki üç yuvanın tam ortasında kalan kısmın üzerine yeni modelimi kurmuş oluyorum böylece. Tekrar dört zincir çekiyorum ve trabzanlı bölüme aynı şekilde dört tane daha trabzan ekliyorum. Aynı yuvaya yapıyorum. dört trabzanımı yaptım. Bir sonraki yuvaya sık iğne örer gibi burayı sabitliyorum. Trabzanlı bölümü tamamladıktan sonra iki tane delik oluşturuyoruz ve aynı şekilde bir tane daha trabzanlı bölüm oluşturuyoruz. Bu şekilde ikinci sıra modelimizi hazırlamış oluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve diğer deliğe batıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve bir önceki deliğin başlangıç yerine batarak ikili trabzan şeklinde örüyorum. Ve bu kenar kısmını oluşturuyorum bu şekilde. beş tane zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. İlk yarım olan deliği atlıyorum. Bir sonraki deliğe zincirimi tutturuyorum. Sonrasında trabzanlarımın orta bölümüne girerek buraya üçlü trabzan yapıyorum. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Deliğe tekrar batarak sık iğne örer gibi zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Ve aynı deliğe üç tane daha trabzanımı yapıyorum.
Tekrar dört zincir çekiyorum. Aynı deliğe batarak ikinci yaprağımı tamamlamış oluyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Aynı deliğe üç tane daha trabzanım yapıyorum. Bir sonraki deliğe batıyorum ve modelimi buraya sabitliyorum. beş zincir çekiyorum. Bir sonraki deliğe batıyorum. Modelimizin ikinci sırasını yaparken her modelimizin arasında bir tane deliğimiz kalıyor. Tekrar aynı işlemi bir sonraki trabzanın orta bölümüne batarak tekrarlıyorum. Aynı şekilde modelimi tekrarlayarak sıramı bitirdim. Modelimizin ikinci sırasında her iki modelin arasında bir delik var. Bu şekilde modelimizi kurarak sırayı tamamlıyoruz. Tekrar beş zincir çekiyorum. Sondaki yarım olan deliğe batıyorum ve sıramı tamamlamış oluyorum. Bundan sonrasında ilk baştaki işlemleri tekrarlıyoruz. Bunun için bir sıra zincir kurulumunu tekrar göstermek istiyorum. beş zincir çekerek geri dönüyorum. İlk yuvaya batarak zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar beş zincir. üç tane olan yaprağımın ilk yaprağının olduğu yere hemen batıyorum ve ilk zincirimi buraya tutturuyorum. Sonraki beş tane çektiğim zincirimi çiçeğimin ortada kalan yaprağının içine batıyorum ve buraya sabitliyorum. beş zincir çekiyorum. Bu defa yaprağımın sonuna, bitimine batıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Bu şekilde önce yaprağımın ilk başlangıcına batıyorum. Sonra yaprağımın orta kısmına, daha sonra yaprağımın bitimine, daha sonra bir sonraki deliğe şeklinde bu şekilde bir sıra delik örerek geliyorum. Bu şekilde sıramı tamamladım. Kenar kısmını aynı şekilde üç zincir yaparak bir tane ikili trabzan yaptım. beş zincir çekerek geri dönüyorum. Bitişini yarım zincirle yaptığım deliklerle, bakın yarım olan görünümü deliklerde ilkine değil ikinciye batarak başlıyorum bir sonraki sırayı.
Bu sırada da aynı şekilde beş zincir çekiyorum ve her deliğe bir defa batarak sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde her modelimin arasında iki sıra boşluk vererek iki sıra delik oluşturuyorum. İkinci sıra deliğimi de gördüğünüz gibi tamamladım. Bir sonraki modelde iki modelimin arasında kalan deliğe yeni modelimizi kuruyoruz. Burayı da göstereyim. beş zincir çekerek örgümü geri dönüyorum. İlk deliğe batıyorum. Tekrar beş zincir. Bu kısımları biraz hızlı geçiyorum. Çünkü sadece örgüye yeni başlayanların kafası karışmaması için ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemi yapıyoruz. Şimdi şu şekilde anlatayım ben size. Bir önceki modelin başlangıcında üç tane deliğimiz var. Bu üç deliğin tam ortasında kalan deliğin hizasına yeni modelimizi kuruyoruz. Bu hizaya gelene kadar bir önceki zincire deliğe batıyoruz ve deliklerimizi oluşturmaya devam ediyoruz. Son iki modelimin arasındaki bakın üç zincirin üç deliğin ortasındaki kalan deliğin hizasına yeni modelimin kurulumunu yapıyorum. Buraları dediğim gibi hızlı geçiyorum. Sadece örgüye yeni başlayanların kurulum yerlerini karıştırmasını istemediğim için burayı göstermek istiyorum. Bir sonraki yuvaya batarak sabitliyorum. Bu şekilde. Daha sonrasında her modelimizin arasında iki tane delik oluşturuyoruz ve tekrar diğer iki modelimizin tam ortasında kalan deliğin üzerine yeni modelimizi kuruyoruz. Bitirdikten sonra hafif buhar ütüsü tutarak elinize düzlediğiniz zaman çok muntazam ve güzel görünen bir model oluyor. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.